Merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Fenerbahçe forması çiziyoruz. Galatasaray'ı çizmiştim biliyorsunuz ki. Fenerbahçe'yi çiziyoruz. Aynen. Evet. Haydi, haydi bismillah başlayalım o zaman. Burası hangi? He. Arkadaşlar niye çok beklettim video atmakta? Kardeşim oldu. O yüzden de yapamadım. Videolar çekemedim. Şimdi kardeşim üç aylık oldu. Artık çekebiliyorum yani. Biraz da olsa. Elim neyse. <laughs> Bu arada aramızda Fenerbahçeli olan var mı abonelikten? Onlar için çektim ben bunu videoyu. Galatasaray'ı da öyle. Beşiktaş ve Trabzon'u da öyle çekeceğim. Ve sonra logolarını da çizeceğim. Şimdi formalar, ilk formalar, sonra logo. Ben mavinin hepsini boyamadım. Şöyle. Telefona kalem çarpmasın. <clears throat> Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Şu kalemin ucunu açıp geliyorum. Böyle anne durdurmana. Tamam, başladık. Daha demin durdurdum. Şimdi sıra sarılarda. Arkadaşlar. Bu arada iki bin yirmi ikide Fenerbahçe iyi gidiyor liglerde. Galatasaray kötü ama bir önceki yıl Galatasaray iyiydi. Fenerbahçe de iyiydi. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon hepsi de iyi. Ay orayı niye koydum? Şimdi gördüğünüz gibi şimdi de buraya geçtik. Burası da Mesut Özil tabii ki on numarası. Mesut Özil kaptan değil mi ya? Şurayı da yapalım böyle. Mesut Özil kaptan, o yüzden kaptanlık şeyini yok.
Bu arada Galatasaray şey çizim biraz çok sürmem. Yani biraz da bundan bayağı fazla sürdü bence. Galatasaray yedi dakikalık, yedi buçuk dakikalıktı. Fenerbahçe şeyi bir beş dakika olur ya. Fenerbahçe çizimi videoları bir beş dakika sürüyor bende. Yani o kadar da yakından değil yani. O kadar da da uzaktan değil. Yani şurada olur. Heh, orası olur. Oo, yok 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 yok. Tamam, burası iyi. Allah Allah. Heh. Biz sarıları gelemedik arkadaş. Sarının ucu güzel. Nereye görüyor? Ya telefonun ucu nereye görüyor, orayı çok merak ediyorum. Tam da kağıttır. Ne oldu? Yani tamam tamam devam. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Anne kapatma. Ben kapat deyince. Şimdi yani görüşürüz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Beşiktaş ve Trabzon kaldı. Onları da çizeceğiz. Ve en önemlisi Türkiye formasını da çizeceğiz. O yüzden şimdilik görüşürüz.